Sınıf 4. ünite ısı ve sıcaklık konumuz. Isı sıcaklık arkadaşlar birbirine çok karışılan kavramlar. Sanki aynı şeymiş gibi bahsediyoruz ya da kullanıyoruz cümle içerisinde ama çoğu zaman hata yapıyoruz. Isı ve sıcaklık farklı kavramlar. Öncelikle farklarından bahsedeceğim. Burada 8 tane madde çıkardım size. Farklarına bakalım. Daha sonra ayrıntısına ineceğiz ısıyla sıcaklığın zaten. Isıyla sıcaklığın ilk farkı, maddeler biliyorsunuz ki taneciklerden oluşuyor. 6. sınıfta gördünüz. Her bir taneciğin de hareketi var. Yani bir enerjisi var. İşte bu hareketin, taneciklerin hareketinin toplam olan hareketine ısı diyeceğiz. Yani bir maddenin taneciklerinin toplam hareket enerjisine ısı diyeceğim. Ama sıcaklık bir maddenin taneciklerinin ortalama hareket enerjisidir. Ufak nüanslar var. Bakın birisi toplam hareket enerjisi ama diğeri sıcaklıksa ortalama hareket enerjisi diyeceğim. Isıyı Q harfiyle gösteririm. Sıcaklığı büyük T harfiyle gösteririm arkadaşlar. Büyük T harfiyle gösteririm. Ancak burada yeri geldiğinde küçük t harfini de kullanacağım. Ama doğrusu büyük T harfiyle gösterilir. Sıcaklık. 3. Kalorimetre kabı ile ölçülür ısı. Kalorimetre kabı ile ölçülürken sıcaklık evlerimizde belki vardır, termometrelerle ölçülür. Eskiden ateş ölçerlerimiz de termometre şeklinde, civalı termometreler şeklindeydi. 4. Maddenin ısı maddenin kütlesine bağlıdır, cinsine de bağlıdır. Yani maddenin cinsine göre, yapısına göre değişiyor. Su olmasına, yağ olmasına, atıyorum alkol olmasına göre değişiyor ve aynı madde olsa bile kütlesine göre bile değişebiliyor ısı. Ama sıcaklık maddenin ne kütlesine ne de cinsine bağlı değildir. Isı birimi joule veya kaloridir. Joule J harfiyle gösterilir. Kalori kal, cal şeklinde gösterilir. Yazmış olayım. Sıcaklığın birimi ise Celsius derecedir. Bu da küçük bir yuvarlak altında C harfiyle gösterilir. Celsius derece diye de okunur. 7. Isı bir enerjidir ama sıcaklık bir enerji değildir. Aktarılamaz yani başka formlara da dönüşemez. 8. Maddeler arasında ısı alınıp verilebilir arkadaşlar. Alışverişi vardır ısının yani. Sıcaklıksa maddeler arasında alınıp verilemez. Dikkat ettiyseniz birbirlerinin zıttı aslında.
Isı enerjisi maddeler üzerinde ne gibi değişimlere sebep olur? Isı enerjisinin etkileri nelerdir hocam derseniz, ısı maddenin sıcaklığını değiştirebilir arkadaşlar. Tabii ki de sıcaklık bir sonuçtur yani. Isı sebeptir diyebiliriz. Isı maddenin bir sıcaklık değişimine yol açabilir. 2. Sıcaklık değişiyorsa hocam o maddenin hali de değişebilir. Hali hatırlayalım. Katı sıvı gaz halimiz var. Bunlar arasında işte erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, krallaşma gibi hal değişimlerimiz var. Ve buna da sebep olan şey yine ısıdır. Peki başka neye sebep olabilir? Boyut değişimine. Isı nasıl boyut değişimine sebep olur hocam dersen hatırlayalım. Maddeler 5. sınıftan hatırlayalım. Maddeler ısı aldıkça katı maddeler genleşebiliyordu. Genleşir, hatta tren raylarını örnek verirdik. Aralarında boşluklar vardı. Çünkü oradaki metalin, demirin genleşmesinden dolayı orada bir bozukluk olmasın diye raylar arasında boşluk bırakılırdı. O zaman ısının sonuçlarından birisi de genleşme veya büzülme olabilir. Toparlayalım. Isı enerjisinin etkileri sıcaklık değişimi, hal değişimi, boyut değişimi olabilir. Bir güzel bir yorum sorusu da gelebilir arkadaşlar burada. Direkt LGS'de tabii ki ısıyla sıcaklık arasındaki farkları sormayacak ama sizden ayırt etmenizi isteyebilir. Mesela günlük hayatta yanlış kullandığımız yerler var. Doğrusuna bakalım. Mesela benim vücut ısım 36 derece. Ben bunu söylersem yanlış olur. Çünkü oradaki bahsettiğim şey alışveriş değil. Benim vücudumu bağlayan sıcaklıktır. Vücut sıcaklığım demem daha doğru olurdu. Yarın hava ısısı işte yükselecek. Hava ısısından değil, havanın sıcaklığından bahsedebilirsin. Yine aynı şekilde suyun ısısı değil, suyun sıcaklığından, odanın ısısından değil, odanın sıcaklığından bahsedebilirsin. Benim vücut ısısı 39 derece Celsius.
Yanlış hocam.
Hayır, burada dereceden bahsediyorsak sıcaklıktan bahsediyoruzdur, ısı değil.
Sıcaklık.
2, bugün havanın ısısı mevsim normallerinin üzerindeydi.
Hayır.
Havanın, aynen öyle, yanlış. Havanın ısısından değil sıcaklığından bahsedebiliriz. Aras soğuk ellerini kaloriferin peteğine değdirdiğinde, bak kaloriferden eline ısı akışı oldu.
Sıcaklık.
Alınıp verilen şey.
Alışverişten sıcaklık olur.
Doğru.
Alışveriş ısıdadır arkadaşlar. Isıyla olur. Arada alınıp verilen şey ısıdır. Doğru.
Doğru.
Nehirin odasının duvarındaki termometre diyor. Termometreyi hatırlayın. Hava sıcaklığını 28 derece
Sıcaklık.
Doğru.
Celsius olarak. O zaman
Doğru.
Doğru.
termometrenin ölçtüğü şey sıcaklık da doğru.
Doğru.
Şef Hüseyin müşterilerin gelmesine kısa bir süre kala çorba kazanının altındaki ocağı yakarak çorbayı ısıttı.
Orada verdiğim olay ısıdır arkadaşlar. Çorbanın ısınmasına yarayan şey, sıcaklığının artmasına yarayan şey ısıdır.
Doğru.
Verdiğim olay ısıdır. Isı nereden nereye doğru hareket eder peki? Bakın rüzgar değil bu. Her gördüğünüz ok işaretini rüzgar zannetmeyin. Isının akış yönü sıcaktan soğuğa doğrudur. Hani sobaya elimizi koyduğumuzda soba sıcak, elimiz soğuk. O zaman sıcaktan soğuğa doğru, elimize doğru bir ısı akışı olacaktır.
Ben neden onun ısı olduğunu anlayamadım. Sıcaklık olmaz mı?
Alınıp verilen şey ısıdır. Hayır. Isı hareket halinde olabilir. Yani şey gibi düşün ya, atom maddenin işte en küçük yapı taşı atom. Merkezde protonlar ve nötronlar var. Etrafında elektronlar var. Yüklü olması için burada elektronlar hareket eder. 7. sınıftan hatırla. Alınıp verilen şey elektrondu. İşte ısı ve sıcaklık konusunda da alınıp verilen şey ısıdır. Sıcaklık olmaz. Sıcaklık bir değer.
Peki hocam, kalorifere dayasak elimizi o zaman ne olur?
Aynı şey. Kaloriferden sana bir ısı akışı olur. Bu yüzden elin ısınır. Yani sonucunda da sonuç olarak da sıcaklığı artar. Kaloriferde gitgide soğur. Eğer yanmıyorsa, sabitse.
Hı, tamam hocam.
Zaten kaloriferin zamanla soğumasının sebebi de budur ki ısı veriyor dışarıya. Isı verdikçe yapısındaki ısıyı tüketiyor ve etrafı ısıtıyor. Kendi soğuyor. Ta ki eşitlenene kadar. Hani şöyle düşün, bak basit anlatayım sana. 10 derecelik bir maddem var. Bir de 30 derecelik bir maddem var. Tamam mı? Bunları temas ettiriyorum, dokunduruyorum birbirine. 30 ve 10'u dokundurdum. Son durumda da eşitlenene kadar ısı alışverişi, arada olan şey ısı alışverişidir. Eşitlenene kadar da devam edecek bu. Peki kaçta eşitlenecek sizce? 6. sınıf konusu.
20.
Nasıl yaptık? 30 derece, 10 derece, değil mi?
En büyüğü 30 olduğu için ona
Evet, ortalamasını alacağız yani. 40 bölü 2'den ikisi bölüşecek sıcaklıkları çünkü. Ve 20 derecede sabitlenecek. Yani bu 30 derece 10 dereceye ne kadar veriyor? 10 derece daha verir. 20'ye 20 olarak son durumda sabitlenir. İşte burada alınıp verilen şey ısıdır. Son durumdaki bahsettiğim şeylerse sıcaklıktır. Tamam mı? Sıcaklık o maddeyi bağlıyor. Aradaki alışveriş ise ısı.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden ısının akışı derim. Sıcaklık akmaz. Sıcaklık o maddeyi bağlar. Ama şunu diyebilirsin. Sıcaktı bu maddem başta. Bu maddem de soğuktu. Yani sıcaklığı oldukça düşüktü diyebilirsin.
Konum zorlaşacak. Direkt konuya giriyorum ben. Konunun özü arkadaşlar, deney soruları gelir buradan fazlasıyla, yorum soruları gelir, teori soruları gelir, bağımlı bağımsız soruları gelir. O yüzden direkt konuya daldım. Ben hikayeyi anlatmıyorum fazla. Peki hocam maddenin kütlesi her şey aynı kalmak kaydıyla bu arada. Aynı koşullarda yani. Maddenin kütlesi artarsa ısısı hakkında ne diyebilirim? Bu tür sorular şöyle gelir. Ya buz atar maddenin içerisine, sıvının içerisine buz atabilir. İşte muma, bilye atabilir, ısıttığı bilyeleri atabilir. Veya termometre koyabilir. Sonucunda hangisinin yüksek olduğunu sorabilir size. Dediğim gibi deney soruları gelir. Peki kütleyle nasıl bir ilişkisi var ona bakalım. Mantıklı düşünelim. Hemen örnek üzerinden gideceğim. Bakın ilk sıcaklıkları aynı 20 derece 20 derece ve su aynı maddelerim var. İçerisine buz atmışım. Peki neyin farklı bu iki düzenek arasında? 200 gram suyum var, 100 gram suyum var. Yani kütlem farklı. Kütle değişirse ne değişir? Hayal edelim isterseniz bir. İşte bu maddemin kütlesini hayal ediyorum. Sonra ben bu kütleyi arttırıyorum. Kütlem artarsa tanecik sayım ne olur arkadaşlar?
Artar.
Tanecik sayım da otomatik olarak artar. Ve her bir taneciğim, katı sıvı gaz taneciklerinin hepsi 6. sınıfa bir hatırlayın. Hareket ederdi değil mi? Özellikle katılar titreşim hareketi yapardı. Hareket var. Hareket varsa ne var?
Evet hocam.
Isı var değil mi? 6. sınıftan hatırlayın. O zaman her bir taneciğim hareket ediyor. Yani tanecik sayım arttı. Taneciklerim hareket ettiği için de hareketim arttı ve hareket neydi? Bir enerjiydi. Enerjiydi arkadaşlar. Aynı zamanda hareket enerjisi bir ısıyı da temsil etmektedir. Hareket artarsa ısı da artar. Peki şöyle bir toparlayalım. Kütle artarsa taneciğim arttı, taneciğim artarsa hareketim arttı, hareket arttığı için de enerjim arttı. Bu sonuca varabilir misiniz?
Evet.
Mantığını anlatmaya çalıştım sizin. Yoksa ben size direkt şeyi ezberleyin derim. Kütle artarsa ısı artar. Yani verdiği ısı miktarı artar. Direkt ezberleyin ama mantığını anlarsanız daha kolay yaparsınız soruları. Kütlemin artması tanecik sayımı arttırdı. Tanecik sayımın artması da hareketimi ve enerjimi arttırdı. Enerji arttığı için de ısı arttı diyeceğim. Şimdi özdeş maddelerden kütlesi fazla olanın verebileceği ısı miktarı daha fazladır. Hemen örneğe tekrar döneyim. 200 gram suyla 100 gram suyu karşılaştırıyorum pardon. İçine buz atıyorum. Soruya bakarsanız 20 derecede özdeş sıvılar özdeş buz kalıbı atılıyor. Hangisi daha çabuk erir diye soruyor. Hangisinin vereceği ısıyı bir bulalım. Hangisi daha fazla ısı verir, daha fazla enerji verir diye baktığımızda kütlesi fazla olanın enerjisi de fazla olur ve buzu daha çabuk eritir diyebilirim. O zaman hangisi daha çabuk eritirmiş? Kütlesi fazla olan bir daha çabuk eritir diyebilirim.
Eriten.
Peki soru bu kadar kolay olur mu her zaman? Her zaman böyle olmayabilir. Çünkü bu soruyla ilgili bağımlı bağımsız değişken soruları çok uygundur. Hemen bağımsız değişkenimi bulurum ben. Siz kısa bir yol biliyordunuz. Bağımsız değişkeni nasıl buluyordum? İki düzenek arasındaki farka bakıyorum. Yani nedene bakıyorum, farka bakıyorum bağımsız değişken.
Neden?
Ne iki düzenek arasındaki fark ne?
Kütle değil.
Kütle diyebilirim, miktar diyebilirim, sıvı miktarı diyebilirim, sıvı kütlesi diyebilirim. Doğru oluyor. Evet, kütle iki düzenek arasındaki fark benim bağımsız değişkenim. Bağımlı değişkenim sonuçtur arkadaşlar. Yani kütlem değişince neyim değişti benim sonuçta? Verdiğim ısı enerjisi.
Isı.
Aynen öyle. Bakın bunu şöyle de yazabilir. Cümleleri değiştirebilirsiniz. Korkmayın. Verilen ısı enerjisi diyebilirsin. Buzu eritme süreleri değişir diyebilirsin. Ya bu da sonuçta verilen ısı enerjisiyle alakalıdır. Ya da aktardığı enerji miktarı diyebilirsin. Cümleleri çoğaltabiliriz. Bu da bol Türkçe, bol kitaptan anca çıkarılır arkadaşlar. Bunun ezberi yok, tamam mı? Mesela burayı ezberlersin, gidersin şıklarda verilen ısı miktarını ararsın ama yoktur. Senin o biraz yorum gücüne kalıyor. Peki kontrol değişkeni dediğim
Sabit tutulan.
sabit tutulan değişken diğer adıyla sabit olan her şeyi verebilirsin. Mesela ilk sıcaklıkları aynı hocam, bunu yazabilirim. Su, su, madde cinsim aynı, bunu yazabilirim. Buz, buz, aynı kalıp buzlar, bunları yazabilirim. Sabit tutulan her şeyi de kontrol değişkene yazabilirim. Peki bu bir tık daha zorlaştıracağım ben soruyu. Çocuğun yaptığı bu deneyin hipotezi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Hipotez neydi? Teoriydi diğer adıyla. Doğruluğu kanıtlamamış bilgi. Peki. Bakıyorum deney düzenine neyi araştırıyor diye bakıyorum. Kütle değişmiş. Buz vermiş. O zaman verilen ısıyı araştırıyor. O zaman şöyle bir teori kurabilirim, şöyle bir hipotez kurabilirim. Maddenin kütlesi arttıkça verebileceği ısı enerjisi artar. Evet, bu bir teori olabilir. Bu deneyi araştıran bir teori olabilir arkadaşlar. Bu arada hipotez yani teori her zaman doğru olmak zorunda değildir. Zaten doğruluğu kanıtlanamamış. Yani hipotezi şu da olabilirdi çocuğun. Burada doğru bir hipotez kurmuş ama yanlış bir hipotez kursun bir de. Maddenin kütlesi arttıkça vereceği ısı miktarı, ısı enerjisi azalır. Bakın bu da yanlış bir teoriydi ama bu deneyi yaptıktan sonra yanlış olduğunu anlar teorisini. Hipotezi bu olabilir. Araştırma konusu, bir tık daha zorlaştırıyorum soruyu arkadaşlar. Araştırma konusu nedir ya da araştırma sorusu nedir bu çocuğun? Araştırma sorusu maddenin kütlesiyle ısı enerjisi ilişkili midir? Bakın kütleyi değişmiş. Demek ki kütleyle bir şeyin ilişkisini araştırıyor bu çocuk. Neyin ilişkisi olabilir? Buz koyduğuna göre verilen ısı miktarını araştırılıyor. Isı enerjisi ilişkili midir? Ya da Türetebiliriz arkadaşlar, türevlerini alıp. Doğru orantılı mıdır, ters orantılı mıdır, ilişkili midir şeklinde şıklarda bunları da arayabilirsiniz. Yine dediğim gibi bu bol kitap okumaktan geçiyor. Yani yorum yapabilme. Bir cümleyi ne kadar farklı şekilde kelimelerle kurabilmenizden geçiyor bu olay. Bu da Türkçe demek. Efendim zaten Türkçe ile, matematikle, hesapla iç içedir arkadaşlar. Son sıcaklığı etkileyen etmenler, bunlar sorularda çıkıyordu. Ben başlık başlık aldım. Mesela kütle etkiler mi hocam son sıcaklığı? Sizden isteğim bir, bu tür sorularda hayal kurun. Basit hayaller olsun. Mutfağa hepimiz geçmişizdir. Bir ocağın başına geçmişizdir illaki. Bir makarna yapmışızdır ya da çay koymak için, hadi erkekler makarna yapmıyor diyelim. Bir çay koymuşsunuzdur. Suyunu demliğe koyup kaynatmışsınızdır. Hepimiz yapmışızdır bunu. Oradan hayal kurarak da yapabilirsiniz. Şimdi kütle son sıcaklığı etkiler mi? Hocam böyle yazınca ben bir şey anlamıyorum da. Şunu desem çok net anlayacaksın. Çocuğum diyorum sana. Bir cezve su al, bir de kocaman kazan su al. Tencere yani. İkisine de koy ağzına kadar suları. Her şey aynı. Suyun aynı, aynı su olsun, ilk sıcaklıkları aynı olsun, vereceğin ısı miktarı da aynı olsun. Yani ocağın aynı gözüne koymaya dikkat et. Eşit gözü olsun, büyük küçük gözü olmasın diyorum. 10 dakika ısıt diyorum ben bu suları sana. Isı ver. 10 dakika sonra ikisine de parmağını batır diyorum sana. Hangi parmağın yanar?
Hocam cezvedeki yanar.
Cezvedeki, bak bunu cevap verebiliyorsun değil mi? Çünkü bu hayaldi arkadaşlar. Hepimizin yaptığı bir olay olduğu için hayalini kurduğum zaman daha kolay yapıyorum. Cezvedeki yanar dedi arkadaşım. Aslında demek istediği son sıcaklığı fazla olur hocam. Miktarı az olanın son sıcaklığı fazla olur demek istedi. Hemen bunu bilimsel olarak açıklayalım. Kütlesi artarsa son sıcaklığı azalır, ısınma süresi de artar. Bir örneğini vereyim. Mesela her şey aynı ama kütlesi farklı olan iki tane düzeneğim var. M kütleli, 2M kütleli. 10 dakika ısıtıyorum ben bunları. Son sıcaklığına baktığımda atıyorum termometre koydum ya da elimi soktum diyelim. Tabii el sokmak tehlikeli olabilir. Bu bir farazi konuşmadır, örnektir arkadaşlar. Termometre koyduğumda birincinin son sıcaklığının daha fazla olduğunu gördüm. Çünkü kütle ile son sıcaklık ters orantılıdır. Kütlesi fazla olanın son sıcaklığı az, kütlesi az olanın son sıcaklığı fazladır. Yani 2 daha geç ısınır. 2 bakın miktar fazla olan daha geç ısınır, 1 daha çabuk ısınır diyebiliriz. Isınma süresiyle de doğru orantılıdır. Peki şu sonucu siz de çıkarabilirsiniz değil mi artık?
Hocam kütle artarsa son sıcaklığı azalır, ters orantılıdır. Peki hemen bağımlı bağımsızını bulalım. Bağımsız değişkenim iki düzenek arasındaki farkım yani. Bakalım.
Kütle yani su miktarı
Helal olsun. Kütle. Şimdi ben buraya kütle dedim ama şıklarda kütle yok. Sıvı miktarı, işte hacmi diyebilir değil mi?
Evet.
diyebilir çünkü farklı zaten onlar.
Evet.
Aynı sonuca çıkıyor.
Aynen öyle. Aynı sonuca çıkıyor ama Elif inan bazıları yordayamıyor. Yani orada kütleye takılıp kalıyor. Şıklarda hacim var, hacmi işaretlemiyor mesela. Tabii sıvı için diyorum ben bunu. Önemli olan arkadaşlar farklı kelimeleri de bulabilmek orada. Bağımlı değişkenimi bulayım hemen. Bağımsız buldum. Bağımlı da sonuçtu. Ne değişti?
Isınma süresi.
Sonucunda ısı süresi.
Isınma.
Son,
Hocam ısı süresi diyebilir miyim?
ısı. Bak sıcaklık yerine bazen ısıyı kullanabilir miydik? Kullanamazdık değil mi? Isı dediğin altlarında verdiğim şey. Bak ısılar farklı değil ki. Isı deyince ben buraya giderim. Altından verdiğim ısıya giderim. Tamam mı? Alışveriş yapılan şeye giderim. Isıların farklı değil, ısı diyemem.
Son sıcaklığı.
Son sıcaklık diyebilirim. Çünkü bunun farklı. Neden farklı? Sonunda işte ya parmağımı soktum ya termometre koydum. Sıcaklıklarının farklı olduğunu gördüm. Bu da bir sonuç. Peki başka ne diyebilirim hocam? Son sıcaklık diyebilirsin. Demin bir arkadaşım bir şey daha dedi.
Hocam ben ısınma süresi gibi düşünmüştüm. Çünkü onların şeyleri de otomatik olarak farklı oluyor diye düşünmüştüm.
O da olur. O da olur. Çocuk neyi araştırıyorsa önemli olan o. Çocuk ısınma sürelerini araştırıyorsa bu da farklıdır. Evet, bu da sonuç olabilir. Isınma süresi.
Çünkü daha çok var.
Tabii bunun içine buz da atmış olabilir. Elif şeye göre değişir bu. Soruya göre değişir. Ben parmak soktunuz dedim.
Hocam.
Siz son sıcaklığını aldınız. O zaman buz attıysa yine son sıcaklığa bakarız arkadaşlar. Buzun erimesine. Efendim ile son sıcaklık arasında bir ilişki var mı? Var tabii ki. Verilen ısıyla son sıcaklık şöyle. Verilen ısı neydi arkadaşlar? Şu altta yaktığım olay. Alttan verdiğim ısıydı. Bu değişecek. Başka bir şey değişmeyecek. O zaman ilk sıcaklıklarım aynı 20 derece. Aynı maddem su su. Sularımın kütleleri aynı. Her şey aynı, dikkat ettiyseniz onun haricinde farklı olan tek şey verilen ısı. Birine az ısı veriyorum, birine çok ısı veriyorum ve 10 dakika bekliyorum.
Hocam ben bunu şöyle düşünürüm. Bir şey söyleyebilir miyim?
Elif örneğini ver. Anladım vereceğin örneği. Ver bakalım örneğini.
Hocam ben şöyle düşünürüm. Şimdi bir tüpü az açsak, üstüne su koysak o su daha geç kaynar. Ama tüpü çok açsak, altına çok açsak o zaman o su daha çabuk kaynar diye düşünürüm ben burada.
Alkış. Alkış. Harika. Ben de onu hayal ettirecektim size. Artık edebiliyorsunuz. Bakın mutfağa girin. Korkmayın. Fen soruları çözerken mutfağa girmekten, olayın içine dalmaktan, hayal kurmaktan korkmayın. Aynen öyle. Anneniz makarna yap Elif dedi. Sen de makarnayı Yapmayı unuttun, gelmesine çok yakın. Annenin dışarıdan gelecek. Ne yaparsın? Tutup da ocağın en küçük gözüne koyup altını kısarsan yetişmez onun ısınması ama ocağın en büyük gözüne koyup da altını fazla açarsan son sıcaklıklarını karşılaştırabilirsin.
Uzun sürede daha
O zaman şöyle diyelim. Her şey eşit, sadece verilen ısı miktarı artarsa. İşte 10 dakika ısıtıyorum. İkisine de parmağımı soktuğumda hangisinin son sıcaklığının daha fazla olmasını beklerim? Tabii ki de ikincinin. Yani verilen ısının fazla olduğu örneğimin. O zaman verilen ısı arttıkça son sıcaklığım artar, ısınma süremse kısalır. Böylelikle annem kızmaz, makarnayı yetiştiririm diyorsun Elif, öyle mi? Peki. Arkadaşlar bunu biraz daha teorik yapalım değil mi? Bu kadar makarna falan örneği veriyoruz ama en azından bilimsel konuşalım. Isı miktarı, verilen ısı miktarı ikincide fazla. Son sıcaklığım o zaman ikincide fazla. Bakın burada küçük t ile gösteriyorum son sıcaklıkları. Aslında sıcaklığı şöyle de gösterebilirim. T son şeklinde de. Peki son sıcaklığım ikincide fazla. Ve hangisi geç ısınır dersen bir daha geç ısınır. Çünkü verdiğim ısı daha az. Hemen bağımlı bağımsız değişkenini bulalım. Bağımlı değişkenim, pardon bağımsızdan başlayalım ya, daha kolay oluyor. Bağımsızım yani farkım hangisi?
Verilen ısı,
Verilen ısı. Evet, verilen ısı miktarı farkım bağımsızım. Bağımlı değişkenim ne o zaman? Sonucu
Sonucunda kaynama
son
ısıtma süreleri yani.
son sıcaklığı.
ısınma süresi de diyebilirsin ama can alıcı nokta Elif burada ısınma süresi değil son sıcaklıktır, tamam mı? Soru gelirse süresinden ziyade son sıcaklığı sorar sana.
Evet, tamam hocam.
Bak başlığım da son sıcaklık zaten, tamam. Bu neden?
Tamam hocam.
Bak hayatım buradaki neden yani iki düzenek arasındaki fark bu da sonucumdur. Son sıcaklığı. Onu araştırıyorum zaten. Bağımlı değişkenim son sıcaklık, kontrol değişkenim yani sabit tutulan değişkenim kütle, su, cinsi yani madde cinsi, ilk sıcaklıkları, süreler diyebilirim buna.
Sabit sorunları
Peki bu çocuğun araştırma konusu ne desem size? Hadi hızlıca. Araştırma konusu ne buradan?
sıcaklığı değil.
Verilen ısıyla son sıcaklığın ilişkisi.
İlişkisi araştırma konusu olduğu için soru cümlesi olacak Elif. İlişkisi var mı?
İlişkisi nedir?
Nedir? Doğru orantılı mıdır? Ters orantılı mıdır gibi bir soru cümlesi olacak, tamam mı? Aferin size.
Tamam hocam.
Bravo size. Peki 3. İlk sıcaklıkla son sıcaklık hocam ilişkili midir diyenler için gelsin bu da bu şarkı. İlk sıcaklıkla son sıcaklık hemen örnekten başlayacağım arkadaşlar. Kütleler aynı, madde aynı, verdiğim ısılar aynı, ısıtma sürelerim aynı. Ne farklı?
Dereceler.
Birinci 20 derece, ikinciyi 50 derece ile başlatıyorum. 10 dakika ısıttım, ikisine de parmağınızı sokturdum. Hangisi yanar?
50 derecede Derece olan.
50 değil mi? Sonra 20'nin de üzerine evet ısıttım koyacağız ama 50'nin de üzerine koyduğumuzu düşün sonuçta. 50'nin son sıcaklığı daha fazla olacaktır. O zaman şöyle bir genelleme yapabilirim. İlk sıcaklık arttıkça son sıcaklık artar. Aynı şartlarda ama. Bakın ilk sıcaklık ikincinin fazlaysa son sıcaklık da ikincinin fazla olacaktır. Hemen bağımlı bağımsız kontrol değişkeni. Bağımsızı bulalım önce. Fark
Bağımsız değişkenim sıcak yani sıcaklık
İlk sıcaklıkları.
ilk sıcaklık. T ilk. Peki bağımlı değişken sonucum yani T son sıcaklık.
sıcaklıkları. Sonuçta evet,
Dikkat ettiniz mi? Bakın başlıkta da var. Neden?
başlıkla aynı oluyor.
Evet değil mi? Nedeni ilk sıcaklık, sonucu da son sıcaklık. Kontrol değişkeni.
Öğretmenim ilk sıcaklığı yüksek olanın son sıcaklığı da her zaman daha yüksektir diyebilir miyiz?
Hayır, her zaman diyemeyiz. Aynı şartlarda, aynı koşullarda olması önemli. Kütle aynı, aynı madde, aynı verilen ısılar ve aynı zaman olmalı. Ancak bu zaman diyebiliriz. Eğer böyleyse diyebiliriz. Yoksa şurada su zeytinyağı dese bitti olay. O yüzden aynı koşullarda sürekli yazmam lazım benim. Ya da soruda sürekli söylemesi lazım bunu sana, tamam mı?
Tamam hocam.
Zaman son sıcaklık arasında bir ilişki var mı hocam? Olmaz olur mu? Zaman diyorsun sen. Şunu demek istiyorum. Kütleler aynı, sıvılar aynı, ilk sıcaklıklar aynı, verilen ısılar aynı ama birini 5 dakika, birini 10 dakika ocakta tutuyorum. Ve bunun sonucunda da ikisine parmağımı sokunca hangisi yanıyor?
10 dakikalıkta
İkinci olan 10 dakika yaptığımız.
10 dakika tuttuğum daha çok yanıyor. Çünkü daha uzun ısıttım, ısı vermiş oldum daha uzun. Aynı koşullarda zaman arttıkça, ısıtma miktarım arttıkça yani zamanım arttıkça T son yani son sıcaklığım artar. Hemen şunu söyleyelim. Zaman, ikincinin zamanı daha büyük olduğu için, daha fazla olduğu için ikincinin son sıcaklığı daha fazladır diyeceğim. Peki bağımsız değişkenim nedir burada?
dakikalar yani süre,
Dakika, süre, zaman diyebilirim.
Zaman, vakit,
Helal olsun sana. Son sıcaklığım, ay cevap verdim. Bağımlı değişkenim nedir?
son sıcaklık,
son sıcaklık,
Peki kontrol değişkenim dediğimde de kütleler, su, sıcaklık, verilen ısı.
kap, ısı.
kap.
Aferin size ya, harikasınız. Hemen şunu anlatabilir miyim acaba? Peki başka ne etkiler hocam son sıcaklığı dersen madde cinsi derim. Madde cinsini zaten bir sonraki sayfada ayrıntılı vermek zorundayım. Konumuz bu. Öz ısı. Öz ısı ama cinsi dediğin öz ısı arkadaşlar.
Hocam
C harfiyle gösterilir. Son sıcaklığı nasıl etkiler hocam dersem öz ısısı büyük olanın son sıcaklığı daha küçük olur. Sebebini bir sonraki sayfada anlatacağım. Yani 20 derecede, 20 derecede M kütleli, M kütleli 10 dakika ısıtılmış, 10 dakika ısıtılmış, eşit ısılar verilmiş. Suyla zeytinyağına baktığımda suyun öz ısısı fazlaysa son sıcaklığı az olacaktır. Peki ya neden? Bir sonraki sayfada.